Son dakika haberi, Sedat Peker'in de aralarında bulunduğu 63 kişiye, organize suç örgütü operasyonu İstanbul merkezli 7 ilde, Sedat Peker'in elebaşı olduğu belirtilen organize suç örgütüne yönelik operasyonda haklarında gözaltı kararı verilen 63 şüpheliden 49'u yakalandı. Peker'in avukatı, arama yapılan villasının önünde konuya ilişkin açıklamalarda bulundu.
Videoyu 10 saniyeliğine durduruyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen ve lütfen unutmayınız.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, kent genelinde faaliyet gösteren ve suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, nitelikli yağma, gasp, rüşvet, yaralama, tehdit ile kişiyi hürriyetinden yoksun kılma gibi birçok suça karıştığı belirlenen şüphelilerin yakalanmasına yönelik çalışma başlattı. Soruşturma kapsamında, Sedat Peker'in de arasında bulunduğu haklarında gözaltı kararı verilen 63 kişinin yakalanmasına yönelik, İstanbul merkezli Ankara, Hatay, Trabzon ve Kocaeli'nin de aralarında olduğu 7 ilde 121 adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. İnsansız hava araçlarıyla keşif yapılan ve özel harekat ekiplerinin de destek verdiği operasyonda 49 şüpheli gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda çok sayıda silah, mermi ve çelik yelek ele geçirildi.